Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. E, Trabzonspor yarın sahasında Adana Demirspor'u konuk edecek. Öncelikle bu maçla ilgili son detayları sizle paylaşalım. Naci Ünüvar kart cezalısı, Dorukhan Toköz ise sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Dorukhan Toköz'ün Nisan ayının ikinci haftasında saha çalışmalarına başlaması bekleniyor. Bu da e, tabii ki bir anlamda da sezonu kapattığı anlamına geliyor. Ancak en azından e, biraz da olsa antrenmanlara başlayacak olması umut verici. Çünkü bu sezon e, Dorukhan Toköz'den hiç faydalanamadı Trabzonspor ve bunun eksikliğini ciddi şekilde e, yaşadı ve hissetti. Gerçekten bence Dorukhan Toköz eğer olsaydı e, puan durumu anlamında da çok daha farklı şeyler olacağını düşünüyorum. Bu benim yorumum. Siz katılır katılmazsanız bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Diğer bir noktada da e, Trezeguet ve Bakasetas'ın da sakatlıkları devam ediyor. Bu iki oyuncunun da oynama ihtimali düşük ancak son karar verilmedi. Ama ben oynamalarını beklemiyorum. Riske edilmiyor genelde bu tür sakatlık durumları söz konusu olunca. Zaten milli maç arası var. O arada da tamamen iyileşirler ve e, sahalara da dönme fırsatı yakalarlar. Bir iki oyuncu da bu sürede e, eksikliklerini giderme noktasında çalışmalarını sürdürecek. Ama güzel gelişme ne derseniz Edin Visca e, ve Marek Hamšík fiziksel anlamda eksik görüldükleri için geçtiğimiz hafta forma şansı verilmemişti Ümraniye maçında. Aslında sakatlıklarıyla alakalı bir durum söz konusu değildi. Sadece fiziksel olarak istenilen seviyede olmadıkları gerekçesiyle teknik ekip tarafından görevlendirilmediler. Ancak bu maçta iki oyuncunun da sahada olmasını bekliyoruz ve Lazar Markovic de e, Ümraniye Spor maçında kart cezalısı olduğu için forma giyememişti. O da geri dönüyor. Yani bir yanda eksikler var ama bir yanda dönen isimler de var. Edin Visca eğer forma şansı bulursa sekiz maç sonra, e, Marek Hamšík de forma şansı bulursa dört maç sonra e, süre almış olacak. İki ismin de geri dönüşü önemli. Özellikle Edin Visca sağ kanatta bir türlü arayış e, son bulmamışken o arayışları sezon sonuna kadar en azından dindirebilir diye umuyoruz ama bu sezon gerçekten sakatlıklar nedeniyle çok ciddi sıkıntılar yaşadı. E, kaçırdığı maç sayısı inanılmaz derecede yüksek. Kariyeri boyunca toplam kaçırmadığı maç sayısını maalesef Trabzonspor'da yaşadığı sakatlıklar nedeniyle kaçırdı. Gerçekten çok ciddi bir talihsizlikten bahsediyoruz. Hem oyuncu adına hem de Trabzonspor adına. Ee, nasıl bir on bir olur? Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Perez, stoperde Bartra Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Hamşik, Abdülkadir Ömür üçlüsü, sağda Visca, solda Markovic, ileride Maxi Gomez'i bekliyoruz ama e, parantezi belirtelim burada ne olabilir? Eğer Hamşik'i kulübede tutarsa Orhan Ak, e, Doğucan'ı oraya koyarsa sol bekte Larsen'i görebiliriz. Böyle bir ihtimal söz konusu. Bildiğiniz gibi Vitor Hugo da annesinin rahatsızlığı nedeniyle ülkesine gitmişti. O da geri döndü. Ancak bu süre zarfında çok fazla antrenman yapamadığı için tabii bazı eksiklikleri var. O eksiklikleri kapatmak adına da e, muhtemelen bu maça on birde kendisini değerlendirilmeyecektir diye düşünüyorum. Abdullah Hoca bildiğiniz gibi istifa etti ve bu maçta takımın başında Orhan Ak sahaya çıkacak. Onun adına da önemli bir sınav. Çünkü takımı fiziksel veya taktiksel anlamda hazırlamaktan ziyade zihinsel olarak bu maça motive etmek tabii ki çok daha zor. İster istemez oyuncular da saha dışından, e, kongre kulislerinden, istifa süreçlerinden etkileniyorlar ve bunları duyuyorlar. Burada psikolojik olarak takımı hazırlamak çok daha değerli. O da buna ciddi anlamda kafa yordu ve umarım bunun karşılığında Adana Demirspor maçında almaya çalışır, alır. Adana Demirspor da tabii ligin bence kalburüstü takımlarından bir tanesi. Dolayısıyla çok kolay bir karşılaşma olmayacak. Saat on altıda başlayacak karşılaşma. Şu an itibariyle kombinelerle birlikte satılan bilet sayısı yüzde sekseni bulmuş durumda. Ama eğer kombine sahipleri maça gelmezse zaten tribünler boş gözüküyor. Ümraniye Spor maçında on iki bin civarı, on iki bin üç yüz taraftar vardı ve bu son iki yılın en düşük seyirci sayısıydı. Bu karşılaşmada da umarım bu sayının üzerine çıkılır ve o tribünlerdeki o boşluklar nispeten de olsa ortadan kalkar. Bu kongre gündeminde şimdi başlayacağımız, değerlendirmeye başlayacağımız bu kongre gündeminde en azından insanların yüzünde ufak da olsa bir tebessüm ortaya çıkar. Çünkü kongreye kadar kadar başka bir maç oynamayacak Trabzonspor ve bu maçın e, morali motivasyonuyla o karşılaşmaya çıkılacak. Peki kongre gündemine, şu anda hepinizin merak ettiği konuların başında bir kongre gündemi, başkan adayları, iki olası teknik adam gündemleri. Bunları e, değerlendirmeye çalışalım. Öncelikle şu ana kadar resmi olarak tabii ki adaylığını açıklayan tek isim e, mevcut yönetim kuruluna da vekaleten başkanlık görevini yürüten Ertuğrul Doğan. Onun e, adaylık süreci devam ediyor. Liste çalışmalarını tamamlamak üzere ve üç gündür de yurt dışındaydı. Bugün akşam saatlerinde İstanbul'a dönecek. İstanbul'da bir takım görüşmeler yaptıktan sonra kendisi Trabzon'a gelecek ve kongreye kadar belli bir gün e, Trabzon'da kalıp buradaki delegelerle, e, bazı sivil toplum kuruluşlarıyla, işte taraftarlarla veya listesini almayı düşündüğü yöneticilerle görüşmeler yapacak. Almanya'daki temaslarını da bugün itibariyle sonuçlandırıp Türkiye'ye döneceğini söyleyelim. iki üç gündür yurt dışındaydı e, kendisi. Bunun yanı sıra başka bir başkan adayı çıkacak mı konusu hala belirsiz. E, istifa eden e, Sayın Ahmet Ağaoğlu liste çalışması yapıyor ancak e, onun kurmaylarından edindiğimiz bilgiye göre yani Daha önce iki üç kez şu gün açıkladı, açıklanacak bilgisi bize verildi ama en son olarak pazar gününe kaldığına dair bilgi verildi. Yani yarın e, başkanlığını, adaylığını açıklama ihtimali çok yüksek. O da liste çalışmasını büyük oranda tamamladı. Bir havuz oluşturdu. Ekonomik anlamda tabii e, daha çok e, gelir verecek, daha doğrusu katkı verebilecek isimleri o da listesine dahil etmeye çalışıyor. E, As başkanlığa başkanın e, muhtemelen kongrede karşı karşıya geleceği bir e, seçim gündeminden bahsedeceğiz gibi duruyor. Ama dediğimiz gibi e, Sayın Ahmet Ağaoğlu henüz resmi olarak açıklamadı. Adaylığını açıklayan tek isim şu anda Ertuğrul Doğan. Ama bir de sürpriz var. Muharrem Usta e, eski başkanlardan, Trabzonspor başkanlığından ayrıldıktan sonra belki de ilk kez demeyeyim, yani belki gelmiştir, bilgimiz olmamıştır ama bilgimiz dahilinde olan bir şekilde ilk kez e, Trabzon'a maç izlemeye geliyor. Adana Demirspor maçını izleyecek kendisi. O da nabız yokladı ama adaylık için hani resmi bir girişim değildi bu. Acaba olur mu olmaz mı diye bir nabız yoklamaydı bu. E, o da kurmaylarıyla birlikte Trabzon'a gelecek. Burada bir takım görüşmeler yapacaktır. Nevzat Aydın'a yine e, bazı kesimlerden baskı gidiyor. Başkan adaylığı olması konusunda. E, Trabzonspor ekonomik anlamda bu, bu kadar sıkıntı yaşarken aslında bu kadar başkan adayının çıkma ihtimalinin bulunması bile bu camianın ne kadar değerli olduğunu, aslında ne kadar önemli isimlerin bu takımda başkanlık hayali kurduğunun da bir göstergesi. Herkesin hayalidir Trabzonspor'da. Hani e, parasal anlamda o güce veya yönetimsel anlamda o oluşuma sahip olabilecek herkesin hayalidir bu takımda başkanlık yapmak. E, şu an için artı Sayın Ertuğrul Doğan açıkladı ama diğer isimlerle ilgili bakalım yarın ve ondan sonraki süreçte e, ne gibi gelişmeler yaşanacak. Divan Başkanlık Kurulu'na on yedi Mart saat on sekize kadar başkan adaylarının listelerini sunması gerekiyor. Adaylı, adaylığıyla birlikte, yani kendisinin de yer aldığı şekilde. Yani bu video diyelim birazdan bir iki saat içinde yüklenir. Size kaçta ulaşır tam kestiremiyorum ama bugünü doldu sayalım. Ee, Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. yedi gün kaldı. yedi gün içer, altı gün kaldı. altı gün içerisinde Ee, bakalım başka başkan adayı çıkacak mı? Başkan adayı çıktığı anda, yani seçimi kazanan kişi ödemesi gereken yaklaşık üç yüz milyon T L'lik bir yükle karşı karşıya kalacak ki bugün Hasan Tüncel de yine haberini yaptı. Fode Koita'nın da alacaklarını istediğine dair. Bildiğiniz gibi kendisi Kasımpaşa'da forma giyiyor ama e, Trabzonspor maaşını ödüyor. Çok düşük, düşük bir rakamını Kasımpaşa Kulübü ödüyor. O da alacaklarının ödenmediğine dair bir e, Trabzonspor'dan talebi oldu ki zaten Trabzonspor'un e, geçmişe dönük oyuncu alacaklarının iki ayı bulduğunu biliyoruz. Bu bilgiye sahibiz. Yönetim Şu anki yönetim nispeten bunları ödedi ama tamamını ödemedi henüz itibariyle. Bunun için bütçe arayışı devam ediyor ama tabii ki bir de kongre var. Muhtemelen kongreden sonrası için daha çok planlama yapılıyor. Gerçekten ekonomik anlamda gelecek olanları ciddi bir stres yoğunluğu, temposu bekliyor. Bakalım üstesinden nasıl gelinecek, nasıl planlanacak. Teknik adam borsası ise çok hareketli. Yani e, sosyal medyada her gün birçok isim görüyoruz. Gazetelerde de yazılıyor. Biz de yazıyoruz. İşte Sergen Yalçın, İlhan Palut gibi isimler, Slaven Bilic'in ismi e, çıkıyor gündeme. Son dönemde özellikle Steven Gerrard'ın ismi e, ön plana çıktı. Ama ben e, şu an için bir başkan adayının sürecinin netleşmediği için hani herhangi birinin birisiyle anlaşamayacağına inanmıyorum açıkçası. Böyle bir bilgiye de e, sahip değilim. Yani sonuçta seçimi kimin kazanacağı belli değil. Yani tek adaylı olursa o zaman daha somut şeyler ifade edebiliriz. Ee, bu konuda özellikle Steven Gerrard ismi son dönemde çok fazla ön plana çıktı. Haberler yapıldı bununla ilgili olarak. Yani bunu şu anki yönetime sorduğumuzda herhangi bir temasta bulunmadıklarını söylüyorlar. Listede olabilir ifadesini söylüyorlar ama bir görüşme olmadığını belirtiyorlar. Onu söyleyelim. Liste çok kalabalık ama teknik adam listesi. Önümüzdeki günlerde tabii ki o liste içerisinde bakalım hangi isimler daha çok ön plana çıkacak. Nasıl bir eleme usulüne gidilecek, nasıl bir teknik adam tercihi yapılacak bilmiyorum. Ama Almanya'da Ertuğrul Doğan bulunduğu sürece içerisinde bir teknik adamla görüşmüş. O ismi henüz netleştiremedim. Eğer netleştirebilirsem belki önümüzdeki günlerde sizinle de paylaşmaya çalışırız. Tabii ki olur olmaz onu bekleyip göreceğiz. Ama dediğim gibi şu an itibariyle somut bir gelişme, durum söz konusu değil. Eğer olursa inşallah paylaşacağız. Bu videoyu burada sonlandıracağım ama e, özellikle bu kongre süreciyle alakalı olarak merak ettiğiniz konular varsa yorum kısmına yazarsanız belki bir canlı yayınla, belki başka bir videoyla bunları cevaplandırmaya çalışırım. Çünkü sizin neleri merak ettiğinizi açıkçası e, kestirmekte biraz zorlanıyorum. Herkesin beklentisi e, çok daha farklı. E, Bunları yazarsanız, bir de e, beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basıp abone olursanız mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.